Merhaba gençler. Herkese iyi günler diliyorum. Şimdi grubumuzda bir kardeşimizin ricası üzerine CLV coin analizi yapacağız. Sevgili Ömer, burada diğer coinlerden farklı bir tablo görmüyorum. Bu kırmızı bulut her zaman risk teşkil eder. Kırmızı bulutlar genelde düşüş trendlerinde kendini belli eder. Ancak CLV 16 Ağustos ve 24 Ağustos arasında bir yükseliş yapmış. Ama burada bizim vereceğimiz veya verdiğimiz tarihten önce de bir düzeltme hareketine girmiş. Bizim genel düşüş anlamında verdiğimiz tarih 28'iydi. Ancak birçok coin kendi iç dinamikleri açısından 27'sinde başlamış düşmeye. Şimdi burada ayın 25'inde 25 Ağustos'tan itibaren düşmeye başlamış. Hayli de bir zamandır düşüyor. Şimdi açıkçası ben yarın ve ertesi gün, yani ayın 6'sı ve 7'sinde çıkış bekliyorum. 8, 9 ve 10'unda düşüş bekliyorum. 11'inde 12'sinde çıkış bekliyorum. 13, 14'ünde düşüş bekliyorum. Daha sonrasında da seri bir yükseliş bekliyorum. Şimdi bakın, bir konuyu ayıralım. Herkes bu konuda biraz ya gerçekten anlamıyor ya anlamak istemiyor. Bir konuyu açıklayalım. Şimdi arkadaşlar bakın, işlem çiftleri var. Şimdi işlem çiftlerine göre adam diyelim ki geldi CLV'yi BTC işlem çiftiyle aldı. BTC düştüğünde CLV düşer. Bir de CLV kendisi düştüğünde iki kat düşer. Yani şimdi burada deniliyor ki efendim niye Bitcoin çıkarken CLV düşüyor? Şimdi arasında bir korelasyon denilen, yani bir bağımlılık farkı var. Önce güçlenenler çıkar, ardından diğerleri çıkar. Ama bu arada altları düşürür çünkü burada dominans yükseliyordur. Sanıyorum anlatabildim. Çünkü karışık bir konu. Bu konuda bilgilenin istedim. Ayın kaçından sonra şöyle bakalım. Ha şimdi bunu niye söyledim onu da söyleyeyim. Burada 25 Ağustos'tan itibaren düşüş Ne zamana kadar devam edecek? 5 Ekim'e kadar devam edecek ama çıkış günlerimiz de olacak. Tabii o çıkış günlerinde ben size zaten demin az önce söyledim. Ama düşüş günleri de tekrar başlayacak. Yani Eylül ayı sanıldığı gibi çıkış ayı değil, tam tersine düşüş ayıdır. Geçmiş dönemlerde. Ama tabii sanıyorum sen yazdıydın Ömer. Şöyle eski halvingler halving değil, işte eski şeyler değil falan. Haklılık payın var ama şöyle bir şey vardır. Hem tarih, hem borsa, hem marketler tekrar sistemine giren bir sistemdir. Yani mutlaka tekrarı yapar. Şimdi bu tekrarı gören market, borsa ve piyasa yapıcıları bu sistemi takip eder. Zaten indikatörler bunun üzerine kuruludur. Tarih de böyledir. Tarih biçimsel olarak değişse de özde kendini tekrar eder. Yani kendini tekrar eden bir sistemin tekrar pozisyonlarını yakaladığınız zaman zaten ne olacağını 3 aşağı 5 yukarı kestirirsiniz. En az 6-7 tane indikatörü bilmeniz sizi en azından kendi takibiniz açısından bizim kadar profesyonel olmasa da kurtarır. Şimdi bakın burada bir düşüş furyası var. Burada 25'inde başlamış. 28'inde başlayan burada 2 gün önce başlamış. Ama bu kendi iç dinamiklerinden dolayı. Yani burada öyle bir yükseliş yapmış ki burada bir düzeltme hareketi başlatmış. Ardından grafiğin kendi düşme hareketi eklenmiş. Ardından da zincirleme reaksiyon dediğimiz insanların korktuğu zaman dilimi başlamış. Yani düşüş bir müddet daha devam etme olasılığı var. Bakın buralarda zayıflayacak. Ama burada güçlü. Burası aynı zamanda destek ve dirençlerin en yüksek olduğu yerlerdir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ichimoku bulut sisteminden alakalı yüzlerce video var. Bunları izlemenizi öneririm. Ancak içlerinde sadece bir hocamız var. Şimdi adını unuttum. Aklıma gelince söylerim. Onun videosunu izleyin. Ichimoku'nun parametreleri vardır. Bu parametreleri doğru girmek zorundasınız. Yani size sunulan, varsayılan haliyle ekrana yansıtıp da kullanamazsınız arkadaşlar. Şurada gördüğünüz her çizginin, her hareketin bir anlamı vardır. Bu bir sistemdir. Yani birbirini etkileyen parametrelerden kuruludur.
Hareketli ortalamaların veya üssel hareketli ortalamaları veya basit hareketli ortalamaların çok önemi vardır. Çünkü biz ortalamalara göre hareket ederiz. Örneğin bakın burada altta hacimler var. Şurada gördüğünüz bir sarı çizgi var değil mi? Şimdi bu sarı çizgi bize neyi anlatıyor? 21 günlük ortalamayı gösteriyor. Diyor ki 21 milyon 545 bin adetlik ben al sat yapmışım diyor. 21 gün geriye giderek bunu nasıl hesaplıyor? Önce düşenleri topluyor, ardından yükselenleri topluyor ve ikiye bölüyor. Bu ortalaması oluyor arkadaşlar. 21 milyon 546. Şu andaki satış ne? Veya alış. Aynı anda her ikisi de 6 milyon 820 bin adet. Çok çok az. 30 günlüğü ise 20 milyon 140 bin adet. Şimdi biz neye bakacağız? Saat kaç? Saat 5. Gece saat 3'te kapanıyor değil mi? Greenwich'e göre şu anda biz artı 3 pozisyondaki saat dilimindeyiz. Ve gece saat 3'te kapanır. Yani dünya saat 12'de kapatırken biz 3'te kapatırız. 3'e kadar hesapladığımızda buradaki rakam 2 katına çıksa dahi, yani burada ne olur? 12, 13 olur. 13 milyon adet. 13 milyon adete ulaşamıyor. Demek ki hacim düşük. Şimdi bunun niye üzerinde duruyorum? Eğer hacim düşükse, momentum düşükse, RSI düşükse bunlar etkiler. Bakın mesela burada gördüğünüz şu kırmızı çizgi tam 30 günlük hareketli ortalamayı verir. Bunun altına düştüğünüz zaman düşen bir trendin içine girmişsiniz demektir. Bunun adı da ICH Kijun-sen. Bu Japoncalarını ben orijinal isimleri kullanırım. 4298 diyor. Şimdi bu seviye, eğer bu mumlar bu seviyeden gittikçe uzaklaşırsa düşme derinleşir. Mutlak surette traderlar mumların buradaki gördüğünüz mavi ve kırmızı çizgiye yakın olmasını arzu ederler. Ve uzaklaştıkça düşeceğini bilirler. Ortalama çok önemlidir arkadaşlar. Yani burada şimdi başlayalım söylemeye hangi günlerin olacağını. Mesela burada örneğin şuradan itibaren başlayalım. Düşeceği günleri. 24 Eylül'de başlayacak. Burası hangi güne denk geliyor? Arada 1-2 günlük çıkış olacak. Evet. 5 Ekim'e kadar devam edecek arkadaşlar. Şimdi diyelim ki, hani demin dedim ya bir anlaşılmayan konu var diye. Şimdi diyelim ki CLV'nin grafiği bize çıkış versin. Ama Bitcoin'de tam tersine düşsün. Eğer işlem çiftlerinden bir düşüş eylemi gerçekleşiyorsa CLV aşağıya gider. Hacimsel olarak azalırsa CLV aşağıya gider. Ayrıca bir de korelasyon vardır. Yani bağımlılık. Bağımlılık yüzde kaç? %99 bir bağımlılık mı var? %10 bir bağımlılık mı var? Bunların hesapları var ve çok karmaşık arkadaşlar. O yüzden bu işlem çiftleri fiyatlarda ciddi etkilenmelere sebebiyet verir. Çok karmaşık olduğu için o konulara girmeyin, kafanız karışır. Benim bile kafam karışıyor. Önemli olan önümüzdeki 30 günlük işlemin nasıl yürüyeceğidir. Eğer Bitcoin düşüyorsa burada CLV de düşer arkadaşlar. Ters hareket etme özelliğine sahip değilse ki benim için proje moje hepsi hikayedir. Benim için önemli olan bu coin'in tahta yapıcısıdır. Tahta yapıcısı Bitcoin'e göre mi hareket ediyor? Bitcoin'e kontra mı hareket ediyor? Önemli olan bu. Adam Bitcoin düştüğünde bunu düşürüyorsa, Bitcoin düştüğünde buradaki grafik çıkış bile veriyorsa burası çıkmaz arkadaşlar. Ben bunu söyleyeyim. Evet. Şimdi bugün mesela şurayı büyütelim. Bakın tek bir mum var. Tek bir mumun içerisinde kırmızı ve yeşiller var. Burada yoğun satışa girdiğini gösteriyor. Çünkü bordo renge dönüşmüş. Burada satışlar yapılmış, çıkılmış. Burada daha da satışlar derinleşiyor. Bakın satışlar alışa göre bir günlük mumun içinde 3 farklı renk var. Neymiş? Burada daha az alım var demektir. Dolayısıyla da burada %2.13'lük bir düşüşe tekabül ediyor. Bunu da anlamış olduk. Evet. Şimdi volüm osilatöre baktığımızda osilatörler kırılganlıkları gösterdiği için osilatör adını alır arkadaşlar. Nereden gelmiş? En yakın çıkış neresi? 20.12. Şu anda kaçız? 13.20. Bunun üzerine koyduğumuzda %33.32 oranında değer kaybı. Yani adet bazında değer kaybı yaşamış yüzde anlamında. Gelelim RSI'na. RSI'da sadece 15 dakikalıkta ve 1 saatlikte long açılarak buranın aşırı düşmesi engelleniyor. Yoksa burası daha da aşağıya gidecek. Bunu Bitcoin'de de gördük. Bunu Gala Coin'de de gördük arkadaşlar. Bakın bugün yaptığım coin'lerden söylüyorum. Analizini yaptığım. Ama geliyoruz 4 saatliğe ve günlüğe ciddi anlamda bir düşüş var. Yani buralar toplanmadan buradaki RSI çizgisi yukarıya doğru şu gördüğünüz hareketi ve şuradaki bull yazan yani boğa yazan hareketi yapıp sarı çizgiyi yeşil olarak yukarı kesmeden yukarı çıkamaz.
Gelelim momentuma. Saç ayaklarının en güçlü argümanlarından biri. Eksi 23.41. Bu seviyeleri yukarıya çıkartmak çok güçtür. Çok düşmüş arkadaşlar. Bu çok normal. Bakın günlük 4007 ile 3848 arasında gitmiş gelmiş gün aralığında. Evet. Şu anda an itibariyle %58 satış var. Bu %58 4 milyon 26 bin adete tekabül ediyor. %42 alım var. Bu da 2 milyon 857 bin adete tekabül ediyor. Burada büyük oyuncu yok. Al sat yapılıyor. Bir miktarda spot hareketi var diyebiliriz. Burası tümüyle aşağı yönlü kırmızı ve giderek büyüyen bir histogram var. Bu da düşüşün devam etme olasılığını gösteriyor. Andean osilatör neredeyse bakalım 15 puanda sıfıra düştüğü zaman bu kırmızı bu sarıyı yukarı kestiği zaman iş vahim noktaya gelir. Bakın bu gördüğünüz burada 3 çizgi gözüküyor. Basit gibi görünüyor ama bu inanılmaz bir indikatördür arkadaşlar. Ayrıca burada gördüğünüz 50 günlük hareketli ortalamanın altındayız. Öncelikle bir defa nereye gelecek? 4396'ya. Zaten uzun vadede 6828'i hedefler eğer gidecekse. Buradaki hedef noktamız 6812. Geçelim diğer indikatöre. Evet, şimdi burada sat sinyali vermiş dün. Bugün içinde bunun geçerliliği devam ediyor. Yukarıya nereye çıkabilir? Çıkarsa 5778. Ondan sonraki seviye nedir? 6067 ve 6344. Şimdi bakın burada short pozisyonu nasıl yukarıya doğru kendini atmış, long pozisyonu aşağı kırmış. Düşüşün derinleşeceğinin en büyük delaleti bu. Ayrıca burada long hareketlerinin ufak ufak kapatılmaya ve short hareketlerinin ufak ufak açılmaya başladığını gösteriyor. Görüyorsunuz şu anda çok küçük bir kararsızlık yaşanıyor. Bir long bir short, bakın bir anda mum büyüdü. Yani bu nedir? Long'tan çıkış oldu. Short'a giriş oldu. Short'a giriş oldukça CVD spot kümülatif delta hacmi bize bu rakamları verir arkadaşlar. Evet, geçiyoruz diğer grafiğe. Burada çok fazla iç içe girmiş nedense.
Allah Allah. Ne kadar girmiş böyle ya. Bazen nedendir bilinmez. Evet. Ben burada durdurdum. Bakın burada bir ters çanak formasyonu oluşmuş ve anormal derecede düşmüş. Görüyorsunuz. Kendisi otomatik buluyor. Burada aynı zamanda da görüldüğü üzere Elliott Wave dalga teorisi var. Şimdi burası 5'e geldiği zaman D bölgesi anlamına da gelir. Burayı dip olarak sonlandırmıştır. Artık buradan yukarıya çıkışı onaylar. Şimdi burada grafiksel olarak çıkış yaparken aynı zamanda bir düzeltme hareketi, yukarı yönlü bir düzeltme hareketi de başlatmış. Ama bu düzeltme hareketi 11 Ağustos'ta bitmiş ancak grafiksel yükseliş 24 Ağustos'a kadar devam etmiş. Ardından grafiksel bir düşüş gelmiş. Bakın burada kırmızı var mı ben göremiyorum ama evet, kırmızı yok arkadaşlar. Sadece beyaz çizgi var. Bu da grafiksel olarak düşüşün anlamına gelir. Burada OBV dediğimiz sistem denge işlem osilatörüdür bu. Aşağı yönlü hareketin devam ettiğini gösteriyor. Görüyorsunuz bu alan kırmızı ve aşağı yönlü hareket ediyor. Muhtemeldir ki aşağı yönlü hareketin devam etme olasılığı yüksek. Money Flow Index dediğimiz para akış indeksi aşağı yönlü. Görüyorsunuz net biçimde bize bu çizgi kırmızı kanalın içine girdiğimizi, burada riskli bir alanda olduğumuzu gösteriyor. Yani gri alana geçecek. Burada birikim yani konsolide olacak. Ardından bu alana geçerek 60'lı alanı geçerek yukarı çıkacak ki para kazanabilelim. Ama altlarda düştüğü yeri de bilmemiz gerekiyor. Görüldüğü üzere bir büyük bir küçük olmak üzere iki tane bize düşüş vermiş ve dolayısıyla da aşağı yönlü bir trendin gerçekleştiğini göstermiş. Ama bakın burada buy vermiş. Niye vermiş? Çünkü buradan itibaren düşüşün biteceğini, yükseliş yapacağını göstermiş ve ardından 4 gün yükselmiş. Bir gün öncesinden haber vermiş. Bu indikatöre hayranım. Ve ardından aşağı yönlü çıkış trendinin düşüş trendine döndüğünü göstermiş ama kırmızıya dönmemiş. Neden? Çünkü buradaki yeşillerin toplamı kırmızıların toplamından daha fazla olduğu için.
Burada volatility osilatör bize aşağı yönlü, yani oynaklık yukarı yönlü, aşağı yönlü değil, yani bir swing hareketi, bir salıncak hareketi değil şu hareket. Kameraya şöyle yapalım. Şu hareket değil arkadaşlar. Sadece şöyle. Yani oynaklık aşağı yönlü. Bunu gösterir. Bu da bize düşüşün geleceğini, yani ben buradan niye fazla indikatör kullanıyorum? Bakın burası onay veriyor. Diyor ki düşecek. Trend çizgisi düşecek diyor. Burada karenin kırmızı olması düşüşün devam etme olasılığının yüksek olduğunu gösteriyor. Volatility osilatör sıfırın altında ve dip seviyelere yakın gösteriyor. Money Flow Index öyle. Bakın burada düşüşü 26 Ağustos'ta vermiş, ikinci gün halen devam ediyor. Sıfırın altına düşmemiş olsa bile sıfırın altına ne yazık ki düşmüş arkadaşlar. İndikatör yapan şahıs buraya nedense bir sıfır çizgisi koymamış. Her seferinde de bizi uğraştırıyor. Evet, gelelim buraya. Şimdi burada bize 50 günlük, 51 günlük ve 200 günlük, yani kısa vade ve uzun vadeli iki hareketin ortalamasını gösterecek. Burada 50 günlük hareketin çok altındayız. Uzaklaşmış. Nereye gelmesi lazım? 4447'ye gelmesi lazım ki üstsel hareketli ortalamayı kırmış olsun. Yani buradan itibaren diyor ki benim kritik noktam burası, buradan itibaren düşmeye başlayınca riskli alana girdim diyor. Eğer bir çıkış yapacaksan burada da 5623'ü görmen gerekir diyor. Bunun dediği nokta aynı zamanda fiyatların birbirine eşit olduğu bir yerdir arkadaşlar. Ticarette adı equilibrium olarak geçer. E, Q, I, L, I, R, B, E, U, M. Yani equilibrium'un anlamı eşitlik anlamına gelir. Satış ve alışın eşitlendiği yer anlamına gelir. EMA ise üstel hareketli ortalamadır. MA ile arasındaki fark en son hareketleri dahil eder EMA. O yüzden ben EMA'yı tercih ederim. Hareketli ortalamanın kullanılacağı yer vardır. Yani moving average. Bir de simple moving average vardır. Yani basit hareketli ortalama. Üçü de kullanılabilir. Üçü de yararlıdır. Bakın mesela bu 3 RD'yi kullanabilirsiniz. Üçlü dalga teorisi. Bakın buradan ben size göstereyim. Şu.
Lonesome diye bir yazar yapmış. 7856 kişi kullanıyor ve Elliott Wave dalga teorisine göre kullanılır. Şimdi bakın burada şu hareketler, şuradaki çizgilenmeler bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Düşüşün ve çıkışın olma ihtimalini gösteriyor. Diyor ki ben burada dün için sonlandırdım ama bir müddet sonra ben yükselme trendine girebilirim diyor. Bunu doğrulayan ikinci bir teori de buradaki yeşil alana daha ancak gelmesi. Yani 3865 buradaki alan. Bakalım. Çünkü tepeden baktığımızda net görünmeyebiliyor. Evet, şurası. Daha buraya gelmemiş. 3860. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bir de onu izah edelim ki herkes tabii ki grafiği bilmek zorunda değil arkadaşlar. Şimdi bu bölgede aşırı satış bölgesidir. Burada insanlar aşırı satış yapmaya başlar ve siz eğer alım yapacaksanız nerelere düşebileceğini tahmin ederek bu yeşil skala, yani 3837 ile diyor ki 3212 arasında alım yapabilirsiniz diyor. Bunun anlamı bu. Bunun altına gelmem diyor. Çünkü buraya zamanında gelmiş, bir daha gelmem diyor. Çok zor gelmesi. Eğer yukarıda çıkacaksam diyor, önce buradaki dalga teorisine bakarım. Burada sonlanmışsa diyor, bu yukarı çıkacak diyor. Çıkarsa önce nereye çıkar? Öncelikle 51 günlük EMA'ya bakar. Üstsel hareketli ortalamaya bakar. Bu da 4447. Öncelikle ilk seviyemiz burasıdır arkadaşlar. Sonra ekilibrium seviyesi 5061. Sonra yine ekilibrium seviyesinden çıkış noktası. Hani şehirlerden çıkarken bir kırmızı kuşak atılır ya, hani şehirden çıktığını gösteren, işte o çizgi bu çizgi. 5532. Ardından da 200 günlük uzun vadeli harekette 5632'yi görürüz diyor. Şimdi 5632'yi gördükten sonra artık ufak ufak satışlar gelmeye başlayacak demektir. Bu da 7263'tür. 7263'e geldiğinde artık ben satışa geçerim diyor. Tabi bunlar uzak ihtimalde olsa grafiği anlatmak babından söylemiş olalım. Evet, CLV'de benim anlatacaklarım bu kadar. Zaten total hacme ve diğerine diğer grafikte baktık. Görüyorsunuz bakın şu anda Burada bütün indikatörlerim, coinlerim var. Şimdi size bir şey göstereceğim. Burada 8 kişi izlemiş galayı. 3 kişi beğenmiş. Şimdi adam üye olmadan da izleyebiliyor, dışarıdan da izleyebiliyor. Dışarıdan gelenlerin burada bakın analizler var. Analiz olarak burada da her hareketi görebiliyoruz. Geriye gelen insan sayısı, günde kaç saat izlenmiş, ne olmuş. Her şeyi ben burada görebiliyorum arkadaşlar. Şu anda 449 tane üye var. Burada 5000 üzerinde üyesi olan bir grubu ne yazık ki silmek zorunda kaldık. Diyor ki son 28 günde senin kanalına artı 41 kişi üye girmiş diyor. 3,5 milyar defa izlenmiş diyor görüntülerin diyor. Bakın. İzlenme süresi ise 260.4 diyor. Bunlar 4-5 bin saatti bende. O sinirden kapattığımız hareket bize pahalıya mal oldu arkadaşlar. Evet, beğeni yapıp yapmamak sizin elinizde ama motivasyon gerekiyor. Motivasyon. Bakın vaktimizi, saatlerimizi sizin için harcıyoruz. Açıkçası grup için karar vereceğim. Grup çünkü bazı insanlar çıkıyor, bu arada maneviyat bozuyor. Hiç kimse bir şeyden anlamıyor. Sen bir şeyden anlamıyorsun. Bir de böyle saygısızca ifadeler kullanıyorlar. Benim çocuğum yaşındaki bir insanın bana bu şekilde konuşma hakkını ben asla tanımam. Kimseye tanımam. Ben kimseye hakaret etmem, kendime de hakaret ettirmem. Evet, CLV konusunda benim anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın.